Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ağaçlara tırmanacağız ve ağaçlarda ne kadar süre kalabildiğimizi tartacağız. Bakın Betül, Betül bir yap tartıyor.
Bakalım Betül'e. Betüş. Evet şimdi bakalım ve Beli.
Musab Musab'a bakın arkadaşlar.
Tamam. Önce Betül'e bakalım mı?
Ah, evet önce Betül'e bakın.
Betül. Bakalım Betül ne kadar asılı kalacak? Beni sayar mısın? Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç saniye.
Evet.
Şimdi Musab ağaca tırmanıyor.
Ay yavaş düşmeyelim.
Çekil ben tırmanacağım. Bakın çok iyi.
Bakalım Beyne nasıl tırmanıyor? Ama aynı anda olmasa olur mu anneciğim?
Anne bak.
Aynı anda olmasın, ağaca zarar verebiliriz.
Ağaç hiç zarar görmez.
Evet bakalım Belinay tırmanmaya çalışıyor. Bugünkü Belinay'ın bir isteği oldu.
Spor rutini.
Evet anne ben bugün farklı bir şey yapmak istiyorum dedi. Ee, Belinay farklı olarak daha, daha ilerleyecek misin? Ama dikkat edelim şey ağaç dalları ince,
Yok daha gidemem çünkü ağaçların dalları küçücük.
şey incecik, kırılmasın, zorlanmasınlar ağaçlarımız.
Nasıl ineceğim ben şimdi buradan?
Evet bakalım Belinay nasıl inecek?
Allah'ım.
Evet evet yapabilirsin, inanıyorum sana. Bakalım evet Belinay nasıl tutunuyor? Alkış.
Şimdi ağaca tutunalım.
Şimdi Musab'a bakalım mı?
Musab ağaca bakalım ne kadar saniye yapacağım.
Evet.
Bekle bekle başlattı. Dur açma onu.
Evet. Şimdi Musab örümcek adam gibi çıkacak.
Hayır böyle böyle bak.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Ben de o sırada ağaçta tutunacağım.
Hadi bakalım. Bak ne kadar güzel çıkıyor. Keşke uzun giyinseydik ya. Hadi yapabilirsin oğlum. İnanıyorum sana.
Zor mu?
Evet zor ama şey çabalaman lazım. Çabalayınca yapabilirsin. Değil mi Betül? Ne yapıyor abi? Ne yapıyor?
Ve en iyisi.
Ha? Oradan mı çıkacaksın? Çıkamadın mı? Az önce çıkmıştın ama. Hadi yapabilirsin. Son bir kere sıçra. Sıçrarsan tutabilirsin orayı. Yok.
Ay, ne toz düşüyor.
Ne oldu? Tamam. Gözünü temizle anneciğim. Geçti mi?
Arkadaşlar biz ağaca tırmandık.
Ama dikkat et, çok gitme anneciğim. Tartmayabilir.
Bu tartmaz. Ben bunu.
Bakalım.
Ha, bak şimdi ağaçta tutunayım, kaç saniye tutunacağım. Betül çekil.
Betül annem müsaade et.
Hadi gelin bakalım kaç saniye duracağım. Anne sen say tamam mı?
Ama şey şu yukarıdaki o yukarıdaki anneciğim. Orayı tutabilirsen şuradaki buğumu. Yukarı yukarı anneciğim. Şurası. Heh. Tutabilirsen orayı.
Anne, anne bak.
Anne.
Hadi.
Anne dur bir dakika olmuyor.
Bir. Olmadı mı?
Anne.
Efendim. Tam asılıyoruz ama çok sallamayalım. Zarar vermiş oluruz. Bir, iki.
Anne sen de yavaş sayıyorsun.
Ama şey yukarıdaki buğumu tutarsan asılman daha kolay olacaktır. Olur mu? Hadi bakalım. İki elinle oraya. Bir, iki.
Anne bak. Anne yavaş sayıyorsun ya.
<laughs> Ama en fazla hızlı saysam beş olur. Ama <laughs> tamam, hızlı sayacağım.
Ya hayır hızlı say.
Hadi bakalım.
Ben Betül'e nasıl hızlı say?
Bir, iki, üç.
Ya anne yavaş sayıyorsun.
<laughs> Ay saniye olmuyor ki ama.
Ya ben kendim sayacağım.
Tamam, kendi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
İşte sen bende bu kadar durmadın ama.
Hı?
Şimdi Musab'a bakalım. Hayır, ince dalları tutmuyoruz değil mi? Musab'cığım. Hayır, hayır, kırılır. Kırılır, hayır. Evet, şimdi Betül, Betül için sayalım.
Ben şuraya. Bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz saniye.
Be dokuz. Ay çok yoruldu. Bakalım.
Kaç saniye anne?
dokuz saniye anneciğim.
Ben de dokuz.
Ama şimdi sen yap. Hayır bakalım, bence sen dokuzdan fazla kalırsın. Betül küçük olduğu için. Asıl bakalım, haydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Harikasın. İki katı. İki katından da fazla.
Benim ilk.
Beni sen bu ağaca mı çıkacaksın?
Evet.
Evet, görelim bakalım.
Anne kozalakla top oynanır.
Aa, kocaman kozalakmış bu ya. Göstersene bize.
E burası koca kozalak mı?
Ay buradaki kozalaklar ay çok değişik.
Evet.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Hii, <gasps> kocamanmış. Evet, bu çok değişik.
Anne çok
Başka var mı Betül?
ağaç, ağaçlarda var işte.
Evet, şu ağaçta koca koca. Ay bile kafasına düşse yarar valla. Betül, ay kocaman kozalaklar. Betül en çok hangisi güzel? En çok. Ay Betül bunu mu vermiş? Çok güzel.
Burada burada.
Oradan mı buldun?
Koca ağaca tırmanıyor bir de.
Evet, bak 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 ne güzel öğretiyorlar. Çok güzel.
Evet. Bu ağaç
Burada bugün ağaç tırmanma öğreniyoruz değil mi?
Hı hı.
Betül, Betül asılacak mı yine?
Evet.
Asıl bakalım Musab'cığım, dur. Betül asılacakmış.
Kaç saniye?
Sayalım bir.
İki. Hayır, sayma.
Tamam hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E bana da öyle hızlı say.
On. Ah durdu. Bir ayağını koyduğun için bitti anneciğim.
Anne bana da öyle yap. Ona şey yavaş.
Ama o sana tamam hızlı say. Seninkini de hızlı saydık ya anneciğim. Evet, bugün ağaç.
Bugün ağaç günü.
Evet, ağaca tırmanma, ağaca asılma. Aslında ağaçlar ne kadar önemli değil mi?
Arkadaşlar bu ağaçlar ne büyük nimet. Bize oksijen oluyor, yağmurun yağması için büyük şey oluyor. Hem de doğal oyun parkı oluyor.
Evet, asıldık, tırmanmayı öğrendik. Çok güzel oldu. Betüş, neredeyiz? Buralardayız.
Sevgili arkadaşlarım, değerli büyüklerim. Gördüğünüz gibi spor yapmak çok önemli. Ağaçlar bizim için biliyorsunuz bir oksijen. Ondan dolayı ağaçlarımızı koruyalım. Kendimiz ne hangi ağacı görürsek tırmanıp spor yapmaya çalışalım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İyi günler dilerim hepinize.